Merhaba arkadaşlar, bugün okulda yaptığım böcek makinesiyle hakkında ilgili şeyler söyleyeceğim. Bu böcekleri içeriye çekip evcil hayvan, yani evcil böceğiniz yapabiliyor. O yüzden ben bunu okulda yaptım. Yani şu anlık yukarı çıkıp aşağı düşüyor. Onun nedeniyle her zaman kendi kafasına göre çalıştığını görüyoruz. Yani sabah yem vermiştim. Galiba o yemi bitirmiş. Şurada kırıntılar görüyorum. Karıncayı yakından göstereyim, bir bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gittikçe büyüyecek ve büyük bir karınca olacak. Benim bildiğime göre bazı karıncalar mutasyona uğradıklarında istediği kadar büyüyebiliyormuş. Bu onlardan birisi ise bir videoda yapıp size göndereceğim. Görüşürüz.